Johari Penceresi 1955 yılında iki psikolog tarafından ortaya atıldı. Kendini keşfetme ve problem çözme becerilerini geliştirmek amacıyla bu ortaya atılmıştı. Kimdi bunlar peki? Joseph Luft ve Harrington Ingham adlı iki psikologtu. Bunlar tabi yine nereden çıktığını ortaya bakıyoruz. Joseph ve Harrington adlı iki psikoloğun baş hecelerinin ortaya atılmasıyla Johari ortaya çıkmıştır. Peki bu Johari Penceresi neyi amaçlıyor? Hani tamam artistik bir isim var, çok güzel Johari, ama ne? Nedir bu? İçi dolu mu? Tabii ki de. Şimdi bu iki tane değişkeni temel alıyor. Birincisi kendimiz hakkında bildiklerimiz. İkincisi ise bu da başkalarının bizim hakkımızda bildikleri. Ve pencere dört kısma ayrılıyor. Şöyle bildiğiniz bir pencere çiziyoruz. Eskiden çizdiğimiz gibi. Birinci kısım, şu kısım dediğimiz birinci kısımda açık alan diyoruz. Peki bu açık alanda ne var? Bu açık alan insanlarla olan iletişimimizdeki, yani hem kendimizin bildiği hem de onların bildiği şeyleri kapsamakta. Bir diğeri gizli alanımız var. Peki bu gizli alanda ne var? Bizim bildiğimiz ama başkalarının bilmediği bir şeyden bahsediyoruz. Yani sizin kendinize sakladığınız ama bir türlü ortaya çıkaramadığınız şeyler var bu alanda. Bir de bilinmeyen alan var. Ya bu bilinçaltının karmaşıksal süreçlerini de içeriyor. Yani ne kendiniz biliyorsunuz ne başkaları biliyor. Bu bir keşif sonucunda ortaya çıkıyor. Bir diğer alanımız da bu da kör alan. Bu kör alan işte bu işin odak noktasını oluşturuyor. Çünkü bu alan sizin bilmediğiniz veya farkına varamadığınız ama başkalarının çok iyi bildiği şeyleri kapsıyor. Sizin herhangi bir duygusal takıntınız veya herhangi böyle saplantılı olduğunuz alanları onlar bilip bunu hassas nokta olarak sizde kullanabiliyorlar. Ve bu durumda ne yapıyorlar? Sizi manipüle edebiliyorlar. O yüzden buna dikkat etmeniz lazım. Sözü daha fazla uzatmazsak ne yapıyoruz? Johari penceresindeki alanlarımıza dikkat ediyoruz ve böylece kendimizi çok daha iyi ifade edebiliyoruz. Gelişimle ve değişimle kalın. Hoşça kalın.